Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Arena of Valor oynayacağız. Siz de Arena of Valor'u tamamen ücretsiz bir şekilde indirmek istiyorsanız açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçek hayatta bu arada yarın saat 18.00'da gelecek. Kaçırmayın derim. Güzel bir bölüm oldu. Şimdi o zaman hızlıca Arena of Valor'a geçebiliriz. Hemen oyuna başlatıyorum. Anam şarjım azmış. Olsun be. Olsun be. Dur Krixi değil de bu sefer de Natalya mı oynasak? Oynasak mı oynasak mı? Evet, hazırımızı verelim. Takımdaki tek Türk biziz. Rus var, Yunan var. Karşıda iki tane Türk var. Arap var. Anam dur, Natalya değilmiş bu. Ha, Natalya burada ya. Tamam. Natalya'mızı aldık. Büyü hasarımız tamam. Tamam dedik arkadaşlar. Natalya'mızı aldık. Natalya, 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 Natalya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ve başladık. Hasarımızı aldım. Ben hemen ortaya gidiyorum. Büyü savunması alayım ilk. Hızı sonra alırız. Geçelim ortamıza. Şöyle ileriye doğru fırlatacağım direkt geldiğim gibi. Çünkü birisi basıyorsa ona vuralım. Anam ne yapıyorsun manyak? Bu kafayı yemiş. Harbi diyorum kafayı yemiş. Gitti kuleye öldü ya. Ula siz manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz? İkisi de kuleden neredeyse öldü yani. Çok garipti, anlamadım. Bir hasarı vurabiliyor muyduk kuleye? Vuramıyoruz evet. Şş, yürü git lan. Tek gelmedim ona ya. Kaçtı valla. O birileri gelmiş, birileri gelmiş. O onu kovalasın, iyi. Bunlar gelir diye düşünüyorum. Gelmediler mi lan? Vallahi gelmediler ha. Minyonları alalım, toplayalım hemen. Sen ne yapıyorsun be? Vallahi bir değişiksin ya. Vallahi bir değişiksiniz siz ya. Yemin ediyorum bir değişiksiniz ya. Allah, kuleye yanlışlıkla girdim lan. Şuradaki canı ben bir alayım. Bu ikisi niye birlikte geziyor sürekli ya? Ha doğru lan, o ayıcık onun, doğru doğru unuttum. Bir hemen onları iki kişi zannetmiştim. Geliyor adamı geri gönderiyoruz ya. Oyundan soğudu büyük ihtimal. Lan sıkamadım ya. Oyun takıldı, şey şarj uyarısı verdi ya. Görüşürüz. Lan nasıl çaldı la? Nasıl çaldı la? Böyle bir çalma olamaz la. Geldi nasıl çaldı kilimi ya? Şaka gibi üzüldüm. Neyse büyüsü yapıp geleyim ben ya. Canım azaldı şimdi, doldurmaya uğraşmayalım. Ne oluyor orada? Oraya ben bir desteğe bir gideyim. Ho, ne güzel çaldım gelip. Bizden de çalıyorlardı kardeş, ne yapayım? Ortaya tekrar döndüm. Bak geliyor geliyor bak. Ölmekten sıkılmadı şu karşıdaki ya. Ortadan gelip duran. Vallahi ölmekten sıkılmadı resmen ya. <laughs> Kaçıyor beni görünce. Gel gel, kaçma kaçma gel. Görüşürüz. <laughs> Ya yazık, vallahi yazık.
Vallahi yazık ya. Adama nefes aldırmadık ya. Hemen hop can yenilemesini aldım. Var mı ortadan gelen? Yok gibi. Yukarıya desteği lan, hiçbir yere de destek lazım değil ki, çok kötüler. Görüşürüz. <laughs> Lan yazık ya. Lan bunun ayısı da bayağı vuruyor ha. Kardeşim hoş geldin sen de. Görüşürüz. Gelmeyin gelmeyin şu ortaya. Ortaya gelirseniz ölüyorsunuz işte. Daha ne geliyorsunuz ya? Manyak mısınız anlamadım ki. Can gelsin de şuradan can alayım. Dur bakayım minyonlar geliyorsa şu minyonları şöyle bir fırlatayım şunu. Geldi yine bizimki. <laughs> Görüşürüz. Abi çok komik ya. Adam ölmekten sıkılmadı yemin ediyorum. <laughs> Şu 10 kilimin 9'u o büyük ihtimal. Baba birileri geliyor oradan yine. Oğlum gelmeseniz ortadan, manyak mısınız ya? Hadi kıralım şu kuleyi. Oh. Kule kıramıyorum ama büyü hasarı olduğum için. Bak bak geliyor yine bak. Lan dokunamadım galiba. Dek geldim ona, dek gelmedi galiba. Gel gel buraya gel gel. Gel bir şey diyeceğim gel. Kız gel bir şey konuşacağız. Görüşürüz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya, şaka gibi. Çok güzel. Kule yıkıldı. Güzel, benim yanımda bir tane kuleyi yıkacak destek lazım. O da geldi. Kardeşim ne oldu ya? Derdinizi anlamadım ki ben sizin. Dur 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 dur. Hop. Öldü mü o? Ölmedi. Kalanını buna. Çok güzeliz. Hop sana da. Çok güzeliz. Yemin ediyorum var ya, darma duman ettik ya karşı takımı. Darma duman. Hop. Pataküte pataküte. Kardeşim hoş geldin, güle güle ya. Hop onları da bir vuralım. Güzel, yıkın burayı. Kardeşim hoş geldiniz. Geleni patlatıyoruz valla. Acımak yok ya. Geleni patlat geç. Nasıl kovalıyor, nasıl kovalıyor bak. <laughs> Lan bekle şu skill'lerim bir dolsun var ya, seni mahvedeceğim. Aha doldu. Aha doldu. Aha 3 kişi doldu lan. Hadi bir daha gelsin bak, bir daha gelsin. Çok iyi. Çok iyi. Bir de ulti açabilir miyim oraya?
O nereye gidiyor? O nereye gidiyor? Yakalayın onu. Yakalayın onu, yakalayın onu. Bak gitmiş orada minyonlara dalıyor bak. Hop görüşürüz. Hadi bakayım, kendine çok iyi bakıyorsun. Gel geç tekrar ortaya. Hep beraber tekrar ortaya geçin. Gelin baba, şu ortadakileri patlatalım. Gelin. Oo. Tertemiz vallahi. Şimdi bizim minyonlar gelsin, girelim ortaya. Onu öldürdüler. Ben hiç dokunmama bile gerek kalmadı büyük ihtimal. Dokunamıyorum zaten ya. Dolmuyor ki manam. Patlatın lan. Yemiyor ha. Lan. Öldü mü o? Öldü. Çok güzel. 44 kill ne demek ya? 40, şuna bak, karşı takım sadece 4 kill almış. <laughs> Abi çok komikler ya. Kill alamıyor adamlar. Şu hengamede bile kill alamıyorlar. Tertemiz. Lan karşıda can yok ki oğlum. Şeyde kulesinde de can yok ki. Ve GG. Allah'ını seversen oranları çok merak ediyorum ya. Bizim takım darma duman etti yani. 4'te 4 yapmışız iki kere. Güzel, MVP de almışız. Bir bakacağım kaç killimiz var. En son 21 killim var. 21 kill. Üf üf üf. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı darma duman etmişiz. 21'e 0'a 6 oynamışız resmen. Çok güzel bir oyundu. Siz de Arena of Valor'u tamamen ücretsiz şekilde indirmek istiyorsanız açıklama kısmından linki kullanabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.